Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Modelimize başlayalım şöyle. Şöyle birazını yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya beş tane zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum. altı zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Şöyle iki tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle zürafama batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum ve pırpır, pırpırıma geçiş yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Ve tekrar pırpırımın tepesine iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar aşağıdaki zürafama batıyorum. Arkadaşlar şimdi buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şu gözene üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle beş tane zürafa yapıyorum. altıncı zürafamda tekrar dönüyorum ve içine batıyorum.
Şöyle arkadaşlar, zürafama aşağı kenardaki zürafama batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum ve tekrar içine batıyorum. Pırpırıma geçiş yapıyorum. Pırpırımın tepesine iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar zürafama batıyorum. Üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, ara modelim böyle. Şöyle döndürüyorum arkadaşlar çiçeğimi. Şöyle pırpırımın tepesine batıyorum. Şöyle ortadaki pırpırıma geçiş yapıyorum. Bir tane kafes yapıyorum. Ve tekrar diğer pırpırıma bir tane daha kafes yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar çiçeğimi döndürüyorum. Kafesimin üstüne geçiş yapıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle tekrar kafesimin içine batıyorum. Arkadaşlar kafesimin içine pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar altı tane pırpır yaptım. Şöyle tekrar aşağıdaki pırpırımın içine batıyorum. Kafesimin içine bir tane sık iğne yapıyorum.
Şöyle arkadaşlar, şöyle tekrar aşağıdaki pırpırın içine batıp iki kere doluyorum ve sabitliyorum. İpimi şuradan kesiyorum. Arkadaşlar ben diğer taraflarda kamera arkasında bitirip geri geliyorum. Bitirdim arkadaşlar. Modelimin son hali böyle. Rengarenk çok güzel bir model oldu. Şöyle arkadaşlar, ters tarafı böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Fiyat bilgisine gelince arkadaşlar, malzeme karşı taraftan iki yüz T L'ye yapardım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.